Çin ekonomisi ihracat ekonomisi. Ne demek bu? İhracattan para kazanıyor. Devlet ayakta kalıyor. İhracattan para kazanması için hani biliyorsunuz Türkiye'de bir zamanlar bir kısım siyasiler dedi ki Çin ekonomisi gibi olacağız diyor ya. Aslında Çin ekonomisi gibi olacağız şu anlama geliyor. Biz dolarla kendi paramızın arasındaki farkı o kadar büyüteceğiz ki adamlar, affedersiniz, Amerika'da 10 dolara bir işçi çalışıyorsa saatine burada 50 kuruşa çalışacak yani. 1 dolara çalışacak mesela. Bu sefer Amerika'daki insanlar için, dünyanın başka tarafındaki insanlar için Çin'de ya da bu dolarla kur farkından dolayı iş yapmak kolaylaşacak. Bu sefer iş gücü ihraç ediyorsunuz, ürün ihraç ediyorsunuz, terlik çorap üretiyorsunuz falan. Şimdi bunun şöyle bir yan etkisi var. Kur farkını öyle büyük tutuyorlar ki Çin'de hep böyle kontrollü tutuyorlar. Kontrollü tutmanın sebebi şu, yabancı şirketler Çin'e maliyetten dolayı gidiyor. Maliyeti düşük diye. Çünkü kur farkını tutması lazım. Şimdi biz bu Uygur soykırımını dünyaya duyurdukça bu köle işçiliğe karşı yasa tasarısı geçti, yasaya dönüştü. Çin'den artık mal getirmek o kadar kolay olmuyor ve şirketlerin gözü korkuyor. Yani bunları çıkarttıkça Çin'den ekonomi hani fabrikalar işte Hindistan'a taşınıyor, Bangladeş'e taşınıyor, başka ülkelere taşınıyor. Şimdi şöyle oluyor. Dış ihracata dayalı bir ekonomi şimdi içten büyümesi lazım. İçten satması lazım. Bu sefer şöyle bir problemle karşılaşıyor. İçten büyümesi lazım için insanların alım gücünün yükselmesi lazım. Alım gücünün yükselmesi için onlara daha fazla para vermeniz lazım. Onlara daha fazla para verdiğiniz zaman bu sefer maliyetler yükseliyor. Çünkü insanlar daha fazla para kazanıyor ya. Bu sefer Çin maliyet competitive advantage'ını, maliyet avantajını kaybediyor. Şimdi ya iç ekonomisini canlandıracak, bu sefer ihracat düşecek. Çünkü insanlar artık bunlara para verdikçe dışarıdan para gelme ihtimali düşecek yani. Ya da sadece bunları düşürüp dışarıya ihraç edecek. Böyle sıkıştı kaldı Çin.